Adak kurbanının bedeli para olarak fakire verilebilir mi? Adak kurbanı, bir kişinin Allah rızası için kesmeyi adadığı kurbandır. Bu adak, kurban kesilerek yerine getirilmelidir. Yani adak bir kurban kesmeyi içeriyorsa, bu kurban fiilen kesilmeli, etinden fakirler faydalandırılmalıdır. Adakta asıl olan, kişinin Allah'a verdiği sözü yerine getirmesidir. Eğer şu işim olursa Allah için bir koyun keseceğim denmişse, bu adak ancak koyun kesilerek yerine getirilmiş olur. Kurban kesmeden, sadece para vermekle adak yerine gelmiş olmaz. Çünkü para, kurbanın yerini tutmaz. Kurban ibadetinin amacı sadece yardım değil, aynı zamanda Allah'a yaklaşmaktır. Kesilen adak kurbanının eti, fakirlere, yoksullara dağıtılmalı, adak sahibi ve zengin kimseler bu etten yiyemez. Bu hükmün temelinde, ibadetlerin Allah tarafından belirlenen şekil ve şartlara uygun olarak yapılması prensibi yatar. Kurban ibadetinde sadece fakirlerin et ihtiyacını karşılamak değil, aynı zamanda kan akıtma eylemiyle Allah'a olan bağlılığın ve teslimiyetin sembolik bir ifadesi de bulunmaktadır. Dolayısıyla, bu ibadetin ruhuna ve şekline bağlı kalmak esastır. Adak kurbanı ile ilgili bir diğer önemli husus da, adak kurbanının etinden adayan kişinin kendisi, eşi, usulü, anne, baba, dede, nine ve füru, çocukları ve torunları yiyemez. Adak etinin tamamının fakir ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılması gerekir. Eğer bu sayılan kişilerden biri adak etinden yerse, yediği miktarın bedelini fakirlere sadaka olarak vermesi gerekir. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü. Adak, kişinin ibadet niteliğindeki bir şeyi yapacağına dair Allah'a söz vererek üzerine borç kılması anlamına geldiğinden, bu borçtan kurtulması için adağını yerine getirmesi gerekir. Belirlenerek adanan şey aynen yerine getirilmedikçe adak yükümlülüğü düşmez. Bundan dolayı kurban keseceğine ve etini fakirlere dağıtacağına dair adakta bulunan kişi, ancak kurban kesmek suretiyle adağını yerine getirmiş olur. Bu itibarla, adak kurbanını kesmek yerine, parasını fakirlere vermek ya da aynı yardımda bulunmakla bu adak yerine getirilmiş olmaz. Sonuç olarak, adak kurbanı adayan bir kişinin bu adağını yerine getirmesi için mutlaka kurban kesmesi şarttır. Kurbanın bedelini para olarak vermek, bu ibadeti geçersiz kılar ve adak borcunu düşürmez. Sadece kurban kesildikten sonra eti fakirlere verilir. Eğer Hanefi mezhebine göre hareket ediyorsanız, kurban kesmek gerekir, para vermekle adak yerine getirilmiş olmaz. Şafii mezhebine göre ise, para verilebilir. Ancak, adakta niyet önemli olduğu için, kişi hangi mezhebe göre amel ediyorsa ona uymalıdır.
Şayet kurban kesme imkanı varsa, kurban kesmek daha ihtiyatlı bir yaklaşım olacaktır. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler kurban hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.